Adınız?
Güney.
Yaşınız
Emine Aslan.
Hangi sağlıklı kullanırsınız?
Nerede?
Ya siz?
At kokusu, eşek kokusu, kerpe kokusu, kokusu da kokusu.
Hangi arabalara binersiniz?
Limuzin, jip, Mercedes, başkalarını da bilmem zaten.
Ya siz?
At arabası, çatır arabası, arabası da arabası.
Hangi kıyafetleri kullanırsınız?
At grubun ismine etek, şapka takılar.
Ya siz?
Şalvar giyerik, içlik giyerik, yelek giyerik, giyerik de giyerik.
Hangi ayakkabıları giyersiniz?
İnce topuklu ayakkabıları.
Ya siz?
Naylon pabuç giyerik, çetik giyerik, terlik giyerik, giyerik de giyerik.
Hangi yemekleri tercih edersiniz?
Eşim beni her gün bir restorana götürür. Çin yemeği, Japon yemeği.
Ya siz?
Bizim oralarda hamuru ha böyle açarlar, ha böyle de yerler de yerler.
Hangi içecekleri tercih edersiniz?
Viski, cin, marulda.
Ya siz?
Ayran içerik, şerbet içerik, içerik de içerik.
Kaç çocuğunuz var?
Bir çocuğum var, onu da Paris'ten bir bakıcı getirdi.
Ya siz?
19 çocuğum var, ay 20'si de karnımda.
Hangi konutları tercih edersiniz?
Havlusu değil, yahyalı.
Ya siz?
Kerpiçtan'da oturup, çadırda oturup, gecekonduda oturup, oturup da oturup.
Hangi makyaj malzemelerini kullanırsınız?
Fondöten, rimel, ruj, oje.
Ya siz?
Bizim herif gelir, bir vurayım orayı, kaynanam gelir, bir vurayım orayı. Ha bizim makyajda böyle oluyor.
İkinize de teşekkür ederim. İyi günler.
Neyse. Ey günler de ey günler, şehur şehur dediler. Gidiverdim şehure, koca koca evler yıkılıverdi sanki üstüme. Anam otel otel dediler. Gidiverdim otele, bembeyaz çarşaflara, kıyamadım vallahi yatmaya. Anam maç maç dediler. Gidiverdim maça, ortada bir tabak, etrafında 22 salak. Anam at at dediler. Ha onlar utanmadan şu kadarcık don giydiler.